Patlıcan. Büftek gibi aynı.
Benim elim bükülmüş, hala resim çekiniyor.
Ne olmuş?
Belim bükülmüş.
Kimin beli bükülmüş?
Annem.
Allah Allah. Bizim de bükülecek.
Bükülecek ama daha bükülmedi sizinkiler.
Bükülmedi mi?
Boşanmayın diye şu yanına at şunları.
Ne bu? Üzüm mü?
Halanı çek.
Bu ne? Köfte.
Yavrum, benim resmimi çekin.
Harçlık.
Belki öyle veririm diyordu hacı anne.
Kim kız?
Hacı sahibi.
He.
Yavrum beni çekin ya, öyle veririm diyor.
Böyle sen örtelim diyordum.
Hakkı neyi vurup duruyorsun yeter ha. Azıcık yağ götüreyim mi böyle?
Koydum ya yağı.
Koydun mu?
Neye? Tabii.
Ne kadar koydun ya?
Sadife Hanım kolay gelsin. Ne oldu canım?
Video mu çekiyorsun?
Ben video çekiyorum, evet.
Ben çok güzelim de beni çek.
Sen çok güzelsin zaten. Senin huyun güzel. Oo, eşarbın yemeni de çok güzel.
Evet. Abları ben yiyeceğim.
Ne bu? Ciğer şey, kalp mi?
Evet. Kalplerimiz sağlam olsun diye tavuk ciğerini yiyeceğiz.
Anladım.
Oy ciğer değil de yüreğini.
Tavuğun yüreği, kalbi.
<laughs>
Ona tuz mu attınız?
Ona mı? Evet attım.
Anladım.
Biraz sulu olduğunu biraz.
Anladım.
Bu masayı oraya alsak mı?
Hangi masayı?
Bunu.
Bunu mu?
Oraya.